Peki, hemen geri geldim. Şimdi merkantilistlerde mali olaylara ilk yer verenler diye söyledik. Devam ediyorum. İşte de buna göre devletin zenginliğini belirleyen temel unsur altın ve gümüş miktarı ve bu nedenle dış ticaret politikası çerçevesinde devletin yoğun bir şekilde müdahalesine ihtiyacımız olduğunu söylüyoruz. Ama ikinci önemli cümle bilmenizi istediğim, bilmenizi istediklerimi özellikle işaretleyeceğim. Vergi meşrudur diyor. Devletin bireye yapmış olduğu hizmetin bir karşılığı, yani can ve mal güvenliğinizi korumanız karşı, koruması karşılığında ödemiş olduğunuz bir bedel. Ve bu durum aslına bakarsam bizim daha sonra göreceğimiz yararlanma teorisini anlatıyor. Dolayısıyla yararlanma teorisinin temelleri burada ortaya atılmıştır. Diğer bir nokta, borçlanma çok tercih ettiğimiz bir noktaya sahip değil ama savaşın finansmanında mecburen borçlanma karşımıza çıkar. Fakat merkantilistler açısından baktığınızda en önemli kamu geliri olarak söylemiş olduğunuz kısım aslına bakarsanız mülk geliri olarak söylediğiniz değerdir. Ve bunu da nasıl edinirsiniz? Ben biraz önce söyledim. Sömürgeleriniz kanalı ile edinirsiniz. Daha detayını sonradan göreceksiniz. Şu an üç cümle. Peki ekranımı değiştiriyorum arkadaşlar. Merkantilistlerden sonra arkasından karşınıza çıkan sistem fizyokrat görüş. Ve fizyokratlar üzerinden analizi gerçekleştirdiğinizde e, merkantilistlere tepki olarak Quesnay tarafından yapılan açıklamalarla başlıyor. Cümleye dikkat etmenizi istiyorum. Mali konuları teorik olarak ilk ortaya atan ekol fizyokratlar aslında. Bu sistemde devlet müdahalesinden çok haz etmiyorum. Neden devlet müdahalesine ihtiyacım var? İhtiyacım yok. Liberal sistem üzerinden hareket ediyorum ve bu anlamda baktığımda doğal düzenin olduğuna inanıyorum. Ekonomide bir doğal düzen sistemi söz konusu ve bireyler kendi çıkarlarını maksimize ettiklerinde zaten toplumsal çıkarlarını da maksimize olacağını söylüyor. O yüzden diyor ki bırak insanları, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler diye ifade ediyor. Diğer bir noktaya baktığınızda bireyci bir davranış var. Buradan çıkan sonuç burası zaten arkadaşlar. Ve diğer noktada ki ben bunu istiyorum dedim size. Vergilemede tek vergi sistemini savunuyor. Peki o tek vergi sisteminde biz tarım sektöründen vergi alınması gerektiğini düşünüyoruz. Bu oranın da yüzde yirmi olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü tek üretim yapabildiğiniz yer burası. Katma değer yaratan tek sektörünüz burası olarak nitelendiriliyor. Peki ekranımı değiştiriyorum. Dönemi değiştireceğiz çünkü. Ve diğer döneme geçersem ikinci dönem itibariyle. Artık baktığınızda bağımsız bir bilim dalı olarak nitelendiriliyor ki ben dedim ya savaşı kazanan maliye oluyor gerçekten. Ama bu döneme yön verenler Adam Smith ve klasik maliye anlamındaki Adam Smith ve klasik maliyenin cümleleri. Özellikle baktığınızda devletin küçük olması gerektiğini söylüyor. Jandarma devlet, minimal, sınırlı devlet noktasıyla hareket ediyor ve devleti bir aktör olarak kabul etmiyor. Müdahaleci bir devlet noktamız yok.
Akabinde karşınıza çıkan üçüncü döneme baktığınızda ise arkadaşlar devleti biraz daha büyütmek gerektiğinden bahsediyor. Ve bu anlamda bakarsanız eğer ekonomik hayata ve sosyal hayata müdahale edilmesi gerektiğini, müdahaleci bir devlet noktası olduğunu söylüyor. Burada Keynes yazıyor, doğru, ama ben sizden genel bir ifade istedim hatırlarsanız. O genel ifade noktasıyla modern maliyeciler istiyorum. Yani o bizim üçüncü dönem olarak söylediğimiz dönem modern maliyecilere ait dönemdir ve müdahaleci devletten bahsederiz. Peki ekranımı değiştiriyorum diğer cümleleri görmeniz için. Ve klasik maliyeciler, maliyeyi iktisadın bir alt bölümü olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla iktisattan bağımsız olmadığına dair bir görüşü var. Akabinde yalnız bu anlamda baktığınızda Paul Samuelson'un cümlesiyle iktisattan bağımsız hale geldiğini görüyoruz. Mali iktisat deyimini ortaya çıkarak iktisattan ayrı bir maliye biriminin varlığını ilk ileri süren bilim adamıdır. Fakat günümüz ekolü üzerinden hareket edersek bugün Anglo-Sakson ekolü vardır. Bugün iktisadın bir alt dalı olarak nitelendirilir çünkü kamu ekonomisi üzerinde yoğunlaştığını söyler. Ve kamu ekonomisi sistemi aslında kamusal ihtiyaçların devlet tarafından sağlandı. Daha çok şu cümle önemli. Siyasi ve idari organların kararları altında bütçe yoluyla organize edildiği faaliyet alanıdır. Yani bana şöyle söylüyor, siyasi ve idari organlar karar verir ve bunu bütçe mekanizması aracılığıyla hayata geçirdiğiniz sistem kamu ekonomisi olarak adlandırılır. Ve bugün baktığınızda dolayısıyla iktisattan bağımsız bir bilim olarak değerlendirmiyoruz. Peki anlaşıldı mı arkadaşlar? Şu an genel bir tablo çizdik sadece. Ne zaman maliye ortaya çıktı ve geçmişte maliye ile ilgili yapılan analizler nelerdi? Peki diğer bir noktaya geçersek maliyenin alt dalları neler? Aslında anlattım size. Bir ilk dersin başına dönerseniz şayet, en başına dönmeyin, orada sohbet etmiştik çünkü yarım saat sonrasına dönerseniz eğer maliyenin alt dalları ile ilgili açıklamayı bir tablo üzerinde gösterdim aslına bakarsanız. Peki bu tablo üzerinden baktığınızda onların her biri bir bölüm olarak karşınıza çıkıyor. Fakat bu bölümlerin dışında da bölümler var. Ve biz onlardan da çok bahsetmeyeceğiz açıkçası. Sadece burada bahsedeceğiz. Ekranımı değiştiriyorum. Hızlıca onları göstermek istiyorum. Sonra yazarak anlatmaya devam edeceğim. Şimdi onlara geldim. Bak şimdi. Maliyenin alt dallarında maliye teorisi dedim. Teorik olarak söylemiş olduğunuz kısımda devlet analiz edeceğiz dedim. Sonra kamu harcamaları dedim. Harcama analizinde sınıflandırma yapacağız. Devletin harcamaları için neden harcama yaptığından bahsedeceğiz. Akabinde finansman kaynağı olarak söylemiş olduğumuz kalem kamu gelirleri dediğiniz unsur karşınıza çıkacak ve özellikle vergiden bahsedeceğiz. Ama sonra diyeceğiz ki vergi yeterli olmadığı takdirde borçlanma kanalına başvurabiliriz. Kamu borçlanmasını anlatacağız. İstikraz dediğimiz yerdir. Akabinde gelir ve harcamaları bir arada topladığımız bütçe mekanizması. Tabii ki şunu da değerlendirmem gerekiyor. Bu sistemin yönetim ve kontrolü. Mali yönetim, mali kontrol sisteminden de bahsedeceğiz. Diğer taraftan baktığınızda bütün bu mekanizmayı bir araya topladığımız maliye politikası anlatacağız. Gelirleri arttıracağız, borçlanma yapacağız, harcamayı arttıracağız. Bütçe mekanizması ile oynayacağız ve ekonomiye müdahale edeceğiz. Kimi zaman da sosyal hayata müdahale gerçekleştireceğiz.
Peki bu sistem içerisinde bilinmesi gereken diğer bir nokta mali hukuk dediğimiz açıklamadır. Şimdi burayı da anlatacağım ama burada kısacık bir açıklama söylemek istiyorum arkadaşlar. Hukuk kendi içerisinde bir sınıflandırmaya tabidir. Kamu hukuku ya da özel hukuk şeklinde bir sınıflandırması vardır. Peki maliye bunların hangisinin alt kapsamında değerlendirilmelidir kısmını söylediğinizde elbet özel hukuk kapsamında karşınıza çıkmaz. Bu anlamda baktığınızda kamu hukukunun alt dalı olarak karşınıza çıkar arkadaşlar. Maliye dediğiniz unsur kamu hukukunun alt dalıdır. Çünkü sonuçta bahsettiğiniz organizasyon kim? Devlet organizasyonu. O yüzden bunun faaliyetleri üzerinden hareket ediyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. Kamu hukukunun alt dalı olan bu mali hukukun da kendi içerisinde alt dalları var. Vergi hukuku, harcama hukuku, bütçe hukuku dediğiniz unsurdan bahsediyorsunuz. Ki hemen şunu söylemek istiyorum. Ben zaten bunların hepsini anlatacağım size. Vergi hukukunda vergi usul kanunu göreceksiniz. Harcama hukuku dediğiniz unsur aslına bakarsan bütçe mekanizması ile karşınıza çıkacak. Bütçe hukuku dediğiniz unsurda beş bin on sekiz sayılı kanun ve merkezi yönetim bütçesinden bahsedeceğiz. Kanun metni haline gelmiş olan bütçeden bahsedeceğiz. Özünde baktığınızda dolayısıyla bu başlıklara dönüşümüz var. O zaman şöyle bir şey var. Bu yedi başlığın her birini anlatacağım. Hatta sekiz başlık olarak düşünebilirsiniz orada arkadaşlar. Her biri sizin zaten konu başlıklarınız. Ancak İki başlığa bir daha dönüşüm yok. Başka hiçbir yerde de görmeyeceksiniz. Ve bunlardan bir tanesi uluslararası maliye dediğimiz yerdir. Şimdi uluslararası maliyenin mantığı şudur. Bunları yazmayacağım arkadaşlar açıkçası ama mantığı şu. Bugün dünya sisteminde dışa kapalı ekonomiler ortadan kalkmış durumda. Dolayısıyla bu anlamda bakarsan ülkelerin her biri ticari ilişki içerisinde ki başka ekonomik ve sosyal anlamda ilişkilerde söz konusu. Bunların daha sistemli olmasını istiyorsak şayet mali sistemlerde uyumlaştırmanın olması gerekir. Bu tarz uyumlaştırma politikalarından bahsettiğimiz uluslararası maliye kavramı karşınıza çıkar. Bunun en tipik örneği şudur. Almancı dediğimiz, gurbetçi dediğimiz insanlar vardır. Bu insanlar yurt dışında kazanç elde eden insanlardır. Oradan emekli olmuştur, oradan gelir elde ediyordur. Ama diğer taraftan baktığınızda ve Türkiye'de de kazançları var. Atıyorum adam yıllarca biriktirdiği parayla Türkiye'de ev almıştır, kiraya vermiştir, kira kazancı elde ediyor. Şimdi ben burada çok e, milliyetçi ruhuyla hareket edip diyebilirim ki benim vatandaşım ya bana vergi ödeyecek diye söylerim ve her kazancından vergi ödeyecek diyebilirim. Öyle bir şansım var. Ama diğer taraftan Alman hükümeti diyebilir ki kardeşim ben ödüyorum parasını, ben ona kazanç sağlıyorum, bana vergi ödeyecek diyebilir. Şimdi bu anlamda bakarsanız siz bu mükellefi arkadaşlar ne yaparsınız? İki defa vergilendirirsiniz ki biz buna şöyle söyleriz, çifte vergilendirme diye ifade ederiz. Çifte vergileme vardır. Fakat <coughs> bu durum Bir süre sonra insanların burada mülk edinmesini engeller. İyi de Türkiye'ye gelip mülk edinmezse bu adam döviz getirmez buraya. Oysa ki senin vatandaşın ve orada olmak istiyor, getirip mülk kazanmak istiyor ve parayı getirmek istiyor. O yüzden biraz sistemi sadeleştirmek ve kolaylaştırmak gerekir. Bu anlamda anlaşmalar var arkadaşlar. Vergi mahsubu noktasıyla karşımıza çıkan anlaşmalar vardır. Çifte vergilemeyi önleyici anlaşmalar yapabilirsiniz mesela. Ülkeler birbirleriyle bu anlamda anlaşmalar imzalar ki iki tane vardır gerçekten. Ya da e, sistem açısından baktığınızda parasal ve finansal akımlarda sistemi daha kolay hale getirebilmek için örgütler kurabilirsiniz ki bunların en başında gelen Uluslararası Para Fonu'dur. I M F'den bahsediyoruz. Amacı nedir Uluslararası Para Fonu'nun gerçekten? Finansal sistemdeki aksamaları önleyebilmek, özellikle ödemeler bilançosu açıkları olan ülkelerin finansal desteğini sağlayabilmektir. Ya da ticaret anlamında baktığınızda ticaret akımlarını daha serbest hale getirebilmek için Dünya Ticaret Örgütü'ne taraf olabilirsiniz. Ticaretin önündeki engellerin kaldırılması noktasıyla Dünya Ticaret Örgütü karşınıza çıkar. Ki bu daha öncesinde aslına bakarsan Gümrük Tarifeleri Ticaret Genel Anlaşması dediğimiz GATT'ın devamı niteliğinde kabul edilmiş olan aslında e, örgüttür. Nerede anlatacağım? Söylüyorum arkadaşlar. I M F ile ilgili cümleleri zaten uluslararası iktisatta göreceksin. Dünya Ticaret Örgütü'nü yine uluslararası iktisatta göreceksin. Burada sadece istediğim nokta şurası. Çeşitli uluslararası örgütler sayesinde mali sistemlerde uyuşma gerçekleştirebilirsiniz ya da uyumlaştırma yapabilirsiniz. Ya oturur anlaşma imzalarsınız arkadaşlar. Yani bu anlamda baktığınızda vergileme ile ilgili anlaşmalar imzalayabilirsiniz. Ya da uluslararası örgütler kanalıyla mali sistemlerde uyumlaşma gerçekleştirebilirsiniz. Bir daha geri dönüşüm olmayacak. Uluslararası maliye kısmı ile ilgili analiz yapmıyoruz biz çünkü. Yani kendimiz yetmiyormuş gibi de uluslararası noktaya girmiyoruz açıkçası. Soru da yok. Hani bu anlamda baktığınızda sıkıntım da yok. <clears throat> Trump'ın yapmaya çalıştığı küresel ticaret krizine neden engel olmuyor? Peki Selim, şöyle bir şey var. Dünya Ticaret Örgütü'ne taraf olan ülkelere ilişkin olarak hani ben sadece yorum yapabilirim. Yani o anlamda baktığınızda açıkçası çok bir şey söyleyemiyorum. Yorum sadece. E, taraf olan ülkelere baktığınızda bu ülkeler ticaretin önündeki engellerin tamamen kaldırılması için hareket etmek zorundadır. Buna imza atmış olan ülkelere baktığınızda. E, bu anlamda gümrük tarifesi uygulamalarının ortadan kaldırılmış olması gerekir. Bu anlamda baktığınızda işte e, dumping uygulamalarının ortadan kaldırılmış olması gerekir. Dolayısıyla bu açıdan bakarsanız eğer yasal düzenlemeler söz konusu ve yaptırımları vardır. Bu açıdan sadece şu yorumu gerçekleştirebilirim ya da monopolleri düzenlenmesi gerçek gerekiyor. İki noktası var bu işin.
Amerika'nın büyük güç olması nedeniyle Dünya Ticaret Örgütü bu anlamda baktığınızda yetersiz kalıyor olabilir. Benzer bir noktayı nerede yaşıyoruz dediğinizde I M F'de yaşıyoruz. Benzer bir noktayı nerede yaşıyoruz? NATO'da yaşıyoruz. Öyle değil mi? Hani orada da askeri alanda baktığınızda da adamların sözleriyle karşımıza çıkıyor. E, bu açıdan baktığında o büyük güç olmasının getirmiş olduğu sonucu kullanıyor diye düşünüyorum açıkçası. Yani sadece imza atıyor olmak çok bir şey değiştirmiyor gerçekten. Orada devreye girecek olan Avrupa ülkeleri. Avrupa ülkeleri eğer yaptırım uygulanmasını sağlayabilirlerse şayet bu yaşanılan sıkıntı ortadan kalkacak ki bize de yapıyor. Doğru değil mi? Bize de çelik üretimine ilişkin, çelik satışına ilişkin getirmiş olduğu gümrük tarifesi uygulamaları söz konusu. Sadece diğerlerine de değil. En son çelikte yaptı, doğru. İşte hani Dünya Ticaret Örgütü'nü bu noktada devreye sokabiliriz ama dediğim gibi şimdi şeyi düşündüm sadece, bir an o geldi aklıma. Taraf ülkelerden bir tanesi mi kısmını düşündüm de Dünya Ticaret Örgütü'ne imza attı mı atmadı mı noktasını ya da sonrasında bir değişiklik var mı aklıma hiçbir şey gelmedi açıkçası. Bir, bir de ona bakmak lazım. Belki de taraf olan ülkelerden bir tanesi değil. Gerçekten şu an bilmiyorum. Ülke bazlı hareket etmediğim için. Hakikaten bilmiyorum ama araştırırım. Merak ettim. Yani hani Amerika acaba taraf ülkeler içerisinde yer alıyor mu? Ben de araştırırım. Bir tek bizde değil, evet diğer ülkelerde de böyle bir uygulaması var ama Dünya Ticaret Örgütü'ne taraf olan ülkelerden biri değilse şayet özgürlüğe sahip bu anlamda. Yaptırımı yok çünkü. İmza atan ülkelerdense eğer yaptırımı var. İmza atmadıysa yaptırımı yok ki onu hatırlayamıyorum gerçek şu anda Selim. Hakikaten imza attı mı atmadı mı kısmına bakmam lazım. Bakar dönerim. Bir bilgi öğrenmiş oluruz. Başımıza daha ne gelecek bunun yorumunu yaparız arkasından. <laughs> Bir de böyle bir şey var. Eğer taraftaysa başımıza çok şey gelecek <laughs> demektir. Diğer taraftan da böyle bir handikap söz konusu aslına bakarsan. Sadece bize de değil. Yani diğer ülkeler için de söyleyebilirsiniz bunu. <laughs> Peki, onda olması lazım. Onda vardı diye hatırlıyorum. Çünkü onda doksan iki tane ülke var Kyoto Protokolü'nün içerisinde. bin dokuz yüz doksan iki yılında imzalandı. Sonra ne oldu? Geri mi çekti? Bak onları da bilmiyorum. Bakarız. Onları da uluslararası iktisat bilgisi için öğreniriz hep beraber. Peki, ekranımı değiştiriyorum arkadaşlar. Hemen şu başlığı da gösterdikten sonra ara vermek istiyorum. Bir değiştirelim. Ve bizim bir başlığımız daha var aslına bakarsan. Mali idareler maliyesi. Evet, ufak çaplı bazı açıklamalar yapacağız burada mali idareler maliyesinin içerisinde. Ancak şöyle bir durum var.
Daha detayına girmeyeceğim. Kimden bahsediyorum aslına bakarsan dersek eğer, bizim mali idare olarak söylemiş olduğumuz kısım kısaca yazarsam yerel yönetimlerden bahsediyoruz. Bu anlamda il özel idaresi, belediye, köy gibi idarelerden bahsediyoruz. Peki bu idarelerin mali sistemlerini ve bu idarelerin bütçelerini incelediğimiz mekanizmadır. Kısacık bir bilgi söylemek istiyorum arkadaşlar. İl özel idaresinin, belediyelerin, köylerin kendilerine ait bütçeleri söz konusudur. Bizim bütçemiz merkezi yönetim bütçesi olarak nitelendirdiğimiz bir bütçe vardır. Fakat bu idarelerin kendi bütçeleri söz konusudur. Kendi kanun, kendi bütçelerini çıkarıp onaylarlar. Ama hemen şunu da söylemek istiyorum. Eğer söz konusu olan bütçelerle hizmet vermekte güçlük çekerlerse bu durumda merkezi idareden pay alabilirler. Hatta bazı hizmetleri doğrudan merkezi idareye bile aktarabilirler. Hizmeti tamamlamadan merkezi idareye aktarım da söz konusu olabilir. Bu açıdan baktığınızda o merkezi idareye bağlı bir mekanizmaları vardır aslına bakarsan. Ve bu anlamda biraz üniter devlet yapılarının ya da işte federatif devlet yapılarının söz konusu olması mali idarelerin sistemlerini güçleştirir. Hani mali sistem ve bütçeleme mekanizmalarını güçleştirir. Çünkü e, üniter devlet yapılarında maalesef ki arkadaşlar merkezi yönetim ve yerel yönetim arasında bir organik bağ vardır. Ve merkezi yönetimle yerel yönetimde aynı siyasi partiye sahip insanlar değilse, hani aynı vizyondaki insanlar değilse bu anlamda baktığınızda finansman güçlükleri ortaya çıkar ve yaptırımlar zorlaşır. Şunu söylemeye çalışıyorum, hani daha net, çok da siyasete girmek istemiyorum ama hükümet işte seçilen bir siyasi iktidarımız söz konusudur ve bir işte biliyorsunuz partiye mensuptur. Yerel seçim noktasıyla hareket ettiğinizde her ne kadar bireylere oy veriyor olsanız da burada da bir siyasi sistem vardır. Çünkü o bireylerin de mensup olduğu bir siyasi parti söz konusudur. Ve iktidardaki adamla buradaki adam eğer aynı siyasi partide değilse maalesef ki bu anlamda bakarsanız sistemin ağırlaştığını görürsünüz. Hani kaynak aktarımı zorlaşacaktır. Hizmetle ilgili olarak yaptırımlar ortaya çıkacaktır. Bu sıkıntılıdır. Ve mali idareler maliyesinde biz bunun çözüm noktalarından bahsederiz. Yani deriz ki ne yapmak lazım? Yerel yönetimlerin daha etkin çalışmasını istiyorsak neler yapılabilir? Biri Mehmet'in söylediği mali tevzin noktasıdır. Daha etkin çalışmasını istiyorsak. Bir diğeri biraz sonra anlatacağımız subsidiarity ilkesi dediğimiz ilkedir. Yerellik ilkesi olarak söylediğimiz kısımdır. Eğer bunları başarabiliyorsanız ki bu anlamda başarmış olan üniter devlet yapıları vardır. Bunu da söylemek istiyorum. Federal de, pardon, federal devlet yapıları vardır. Üniter sistemde çok mümkün olan bir mekanizma değildir. Bu anlamda dolayısıyla başarılı sonuçlar elde edilir mahalli idareler çerçevesinde. Ama biraz daha özerk bir mahalli idare ortaya çıkarmış olmak gerekir.